Merhaba arkadaşlar, bugün Roblox'ta nasıl girilir onu size göstereceğim. Bir o kadar da basit arkadaşlar. Gördüğünüz gibi A P K Roblox var. A P K Roblox deyin. A P K Pure Net yazıyor burada. Ona tıklayın. Burada Burada ne olacak? İzin vere basın. Buradan şu şu download X A P K'yı basın, yükleyin. A P K ve V P N'iniz olsun, Secure V P N'i. A P K Pure'den giriyorsunuz. Burada istediğiniz oyun var. G T A deseniz var. Bakın bende Roblox açık, siz yükleyin. V P N'i açın. Sonra da girin. Bakın arkadaşlar. Roblox. Görüşürüz.